Kahve falınızda neler var anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir baktığımda bazı konuların aydınlığa çıkacağını net olarak söyleyebilirim. Karanlıktan ışığa çıkacağını, burada sessizce ilerlemen gerektiğini anlatan bir durum var arkadaşlar. Kesinlikle bir tarot kartıyla desteklediğimde diyor ki geçmişte yaptığın hatalardan ders alarak ilerleyeceksin ve bir şeyleri unuttun. Seni gerçekten geride seven birisi var. Ve burada mutluluğun kanatlarında uçacağını ve karanlık düşüncelerin yerini aydınlığın alacağını görüyorum. Çarpı işareti var. Kendin kodlamışsın. Parasal sıkıntının sebebi bilinçaltı kodlaması. Bunu gönderiyorsun. Bolluk geliyor.